Merhaba arkadaşlar. Çüş Diyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Doruk. Bugün Serdar ve Arda Can yanımda yok. Ama ne olduğunu anlatacağım size. Arkadaşlar biz bugün bir deney yaptık. Aslında deney değil, bir oyun oynadık. Taş kağıt makas oyunu oynadık ama bunu cezalı hale getirelim dedik. Ee, ne yaptık? üç, üçte biter yaptık. Taş kağıt makas herkes bilir zaten. Arda Can'la ben kapıştım. Cezası suydu, su içmekti ama e, bakın ne oldu, hep beraber izleyelim.
Evet şöyle seni şöyle alalım. Hazır mısın?
Oldu. Hazırım.
Şöyle dik dur, dik dur. Şu şekil.
Ama ne yapacaksın abi?
Hani bir şey
Biliyorsun boşaltacaksın.
Evet, yavaş yavaş başlıyoruz. Tamam ya, buradan başlayalım.
Yavaş yavaş. Hayır hayır.
Evet.
Oradan başla. Direkt hazır mısın?
<laughs> Hazırım hocam.
Bu işte
Yükselt biraz şöyle.
Ba oha, o kadar içinden ama.
sakinlik... Hayır hayır, bu işte sakinlik önemli.
Ha, sakin. Tamam, şu kadar. İyi mi? Hazır mısın Arda Can?
İyi babacığım. Evet.